Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan Yapım'dan Aka ve bugün sizlerle birlikte Ganimet Topluyoruz adlı seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben de hazır böyle bir köy bulmuşken dalayım dedim. Hemen sizlerle birlikte dalayım hemen. Zaman biraz geçti ama olsun. Hiç önemli değil, zaten hepsi dışarıda neredeyse. Hemen şunları toplayayım ben. Çok güzel. Hiçbir birim şu an vurmuyor. Okçuları filan. İçeride varsa zaten az bir şey alırım. Eğer oraya girebilirsem. Zaten şu an 200 bine yakın bir ganimet çıkardım. Şurada biraz toplayayım. Dalacağım çünkü buradan. Şimdi nereden dalsam? Şuradan mı bıraksam? Yine şuradan dalmak. Şunu biraz alalım. Baba kırmızı yolluyorum ve arkasından klan kalesinde balonlar vardı galiba. Hemen yollayayım onu da. Alsınlar orayı. Destek verelim Barbar Kral'a biraz. Al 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 al. Tamam, güzel, balonlar güzel bir şekilde ilerliyorlar. Kır orayı, duvara kır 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 kır. Çok güzel. Şimdi rahatça alabiliriz inşallah oraya giderlerse ama. Şimdi şuraya alalım. Arkasından dalacaklar galiba. Az bir zamanımız kaldı. İnşallah alırız orayı. Çok güzel gidiyorlar. Çok güzel. Şimdi şuraya alalım ve ganimetimizi çıkartırım buradan da. Sen şuraya dalın. Siz de şuraya dalın giderseniz. Yok, gitmiyorlar. Tam bize buradan bırakırız. Çok güzel. Zaten altının neredeyse hepsini çıkardık. Nerede kaldı bir tek? Yani şurada kalmış. Onu şimdi alırız belki. Dal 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 dal. Belki şuradan alırlar güzel bir şekilde. Hepsini bıraktım vallahi. Giderlerse gitmediler. Zaten buradakiler hepsini aldı zaten. 300 bin altın çıkardık buradan. Güzel, şuraya dalıyorlar. %63. Köy binasını almaya çalışıyorlar ama galiba alamayacaklar. Güzel, bak şeye de gittiler. Karayiks'e de gittiler. Topla topla topla. Barbar Kralı çünkü 5'e tamamlayacağım. Kaç tane kalmış? 7000 kalmış. Zaten kalan savaşlarda bir 2000 kara iksir alınca. Şu anda zaten yeniyoruz. Az bir zaman kaldı. Yaklaşık 4 saat sonra bitecek ve savaşımızda böyle yeniyoruz arkadaşlar. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğen butonuna basmayı kesinlikle unutmayın diyorum ve AKN yapım olarak herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hadi bay bay.